Uspa ne oğlum böyle? Ben
Usta var ya takımda işte üst alt.
ben arkadaşlar karışık tutuyorum yani.
Barley'i öldürmüştüm be. Be lahmacun be. Yerim be. Lazalim yer.
Hadi lan bir vs iki atıyormuş Tik.
Atamaz ben. Ya!
Atamadı zaten.
Hocam tekrara bas. Tekrara bas. Diklemesine da. He.
Sen basmadın.
Dikleme lan. Ya beş kupa gitti. Lan beş kupa gitti. Aa, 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 aa.
Arkadaşlar.
Yandım anam yandım. Beş kupa gitti.
İyi yaşa. Evet, kendime iyi yaşa dedim. Güzel. O yine Tik geldi bizim takıma. Oğlum neden Tik geliyor bizim takıma? Hep.
Oğlum ben neden diklemesine dalıyorum mal gibi?
Bilmiyorum.
Tamam. Aldık.
Evet arkadaşlar benim şey. Evet arkadaşlar biraz oyun kasıyor.
Çay, çay, çay karıştırıyor.
Benim zil sesim öyle arkadaşlar.
<laughs>
Bizim Tik var ya, ultisini boşa kullandı ha. Evet arkadaşlar biraz e, oyun kasıyor şu an.
Lan ne yapıyorsun be dayı?
Oha!
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Trabzon kadar şey mi gitti?
Ben
Hayır.
hayır tek. Allah Allah'ını seveyim lütfen bunu yap. Lan vursana.
Vur Tik. Hadi yaparsın Tik.
Kafasına attı adam öldü. Çünkü dört, e, kafası dört bin vuruyor. Ama hadi lan. Lan kafana at Allah'ını seveyim. Öldürecek adam. Öldür. Öldür lan. Dört bin vuruyor kafa. Ya gözünü seveyim. Ulti kullanmamaya mı çalışıyor bu acaba?
Aha kullandı.
Sorabilir. Heh tamam kazandı. Lan.
Adam alanı öldü mal gibi.
Öldürebilirdi ki.
Bir maç daha ve sonra evet. Sonra bir tane robot işgali yapalım mı senle?
O videoda mı?
Evet. Yok am yok evde.
Oğlum ya ama ben çok kastım. Ben çılgın üstteyim lan. Tam neyse yaparım da videoda oha oğlum kaç dakika olacak? Video bir saat oluyor.
kırk dakika oldu.
Ha?
kırk dakika oldu.
kırk dakika bir saat olacak ama neyse oynarız. Hmm, ama kaybedebiliriz.
Arkadaşlar bu videoyu lütfen bu videoyu lütfen izleyin. Ben bu videoyu montajlayacağım mı bilmiyorum.
Abi be, bari efekt koy ya. Allah Allah.
Bunu da aldım. Oh! Cana bak be. Hayır.
Efekt, efekt koy.
Onun bir dakika.
Ya oğlum ben söylemiyorum. Ben demeyeceğim.
Onun ultisi çok güçlü şu. Onun tek atıyor resmen.
Evet. Aa, neydi lan unuttum.
Aha bak bu işte.
Aa evet. Oğlum o ne lan? E, on bin kiloluk yılan mı veriyor bize?
Aha o öldü güzel.
Hayır hadi lan.
Hayır ya.
Lan nereye? Gözünü seveyim be dayı. Bu hep ultisini kaçmak için kullanıyor. Ay! Burada kaybettiğimizi biliyor musun?
Zaten. Bir maç kazanmamız lazım ya. Hemen bir lobi geri dönelim.
Abi.
beş kupa daha eklendi.
Bıktım lan lan. Bıktım lan. Ben Nani'yi seçeyim mi?
Ay ben seçeceğim, görevim var lan.
He tamam lan. Lan deme lan.
Lan de.
Babam kızıyor lan.
Tam da aynısını diyordum ha. Lan deme lan, babam kızıyor lan.
<laughs>
Lan. Lan dedim lan. Babam dövecek lan. Lan.
her, her, her cümlede lan diyen o kişinin babası lana kızması e, ve arkadaşı lan diyordur. Ya lan kaybettim ya. Lan deme lan babam kızıyor lan. Seni öldürürüm lan. Sen hayırdır? Babam kızıyor ya lan. Seni öldürürüm lan.
İbo çok komik öldüm burada. Evet. Evet arkadaşlar. Geberdik arkadaşlar.
Gebertmedik, gebermedik kank. Gebermedik, geberdik.
Ya. Taktik yapmıştım ya.
O taktiği. Tamam, şimdi biraz kötü konuşabilirdim.
Konuşan yiyorsa.
Konuştum kötü. <laughs> Ben de bu ses nereden geliyor? Adam vur, e, na, sen vurmuyorsun. Adamlarda da Nani var mı? Nani bu burada dört yüz, dört bin seksen vuruyor. En yüksek vuruşu dört bin seksen. Ama hepsi birleşince dört bin seksen vuruyor.
Ö- öldüm ama öldürdüm.
Oho.
Biraz çünkü oyun kastı o yüzden.
Keşke Daryl'ı seçseydim. Bari öldürebilirdim. Hadi bay bay. Aa, özel gücümü kullanacaktım ben, ne güzel.
Bitti. Bitti bitti. Evet arkadaşlar. Uf be yedi yüz kırk bir. Bundan sonra bakalım e, ödülümüz neymiş? Görev var mı? Aa, Star hediyesiymiş ve otuz bire geçeceğiz.
otuz bire mi işte?
Bir tane robot işgal atacağım. Robot işgal aç.
Oha oğlum kaç dakika kaldı Allah'ını seveyim ya.
Hadi.
Bir saate kaç dakika kaldı?
Mega kumpara mı? Ne alaka? Ha.
<laughs> Yanlış şey. Lan uzmandayız senin yüzünden lan. Çıldıracağım.
Hadi başla.
Ölmedim.
Hadi hadi.
Sadece öldüm.
Hızlı lan.
Bu arada El Primo çok iyi bunda.
Hadi başla.
Nani ve El Primo çok güzel. Bir de Frank. İnşallah Frank gelir bu arada.
Telefondaki şarjım beş kaldı.
Ya. O Melik lan benim ım, öbür adım.
İyi. Evet. İbrahim Melik ya arkadaşlar. Bakın. Melik.
Ama soyadım değil. Soyadımı söyleyemem. <laughs> Sonra şeyi zanneder. Oğlum, üçüncü dalgada daha doksan sekiz oldu lan. Vurdular yani bir tane işte. Oğlum burada ne yapıyorsun sen? Beşinci dalgada bu arada şey geliyor.
Tamam.
Lan büyük robot geliyor, kötü o yüzden. El Primo Özgür. Pay! Kaçma, öldürdüm. Bu arada altıncı dalga çok zor. Ama bu bunda kolay. Yedinci dalga. Ay yedinci dalga çok zordu, doğru. Yedinci dalgada herkes geliyordu. Unutmuşum. Geliyorlar. Sekizinci dalga.
Tamam, kazandık ki.
Kazanıyor. Ulan nereye?
Kolaydı.
Tamam artık vurmamıza gerek yok. Zaten kazandık.
doksan sekiz Messi.
Bıdı bıdı bam bam bum.
Güzel, yüz geldi. sekiz yüz oldu. Bir tane daha oynayacağız.
Ya bir gitme dostum.
kırk yedi dakika oldu. kırk sekiz dakika oldu. Oha.
Oğlum e, on bir dakika, ay on iki dakika sonra bir saat oluyor lan.
İnşallah izlerler ya. İzlersiniz değil mi arkadaşlar?
Adını ne koydun acaba?
Adını ne mi koyacağım? Ee, o bilmiyorum.
İbrahim'le Brawl Stars keş. <laughs>
İbay, e, İbo'yla Brawl Stars oynadım. Biraz fazla oynadık.
Hayır. Şey, lan İbrahim'le ne bu?
Öyle yapacağım cidden.
E, şey, İbrahim'le Brawl Stars, ay, İbrahim'le Brawl Stars oynadık. E, e, parantez içinde uzun ya.
Oğlum neden bu kadar biraz sanki zorlaşıyor?
Güzel oyun.
Şimdiden bu robotlar gelmesi normal mi?
Lan biz eğer ki kupa kasacaktık, görev yapmaya döndü olay.
Sonra buna döndük.
Tabii ama ölmedim. Ölüyorum. Lan. Hayır.
Oğlum canım çok az. Hadi. Dayanırız değil mi?
Dayanırız.
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Tuzladık onları, tuzladık.
Bitti. Hadi. Kaç oldu? dokuz yüz olmuş olması lazım. dokuz yüz kırk bir ya. dokuz yüz kırk bir ne demek?
Ne oldu?
Bir tane de oynayacağız.
Ya bir gitmiyor dayı ya. Bir git dayı ya. Allah Allah.
Arkadaşlar bu son maçımız.
Ya direkt ben otuz yıl lütfen git ya. Allah.
Arkadaşlar birazcık fazla, fazla oynadık. Evet.
Vallahi ben bu kadar fazla dememiştim. Bari şu, şu.
elli dakikalık video oldu oğlum. Bu ne lan?
Ya bir saattir de geç ya Allah Allah. elli dakikalık değil, bir saatlik oldu bu. İkinci dalga. Ben oynamıyorum kola. Üzere oynamayınca kendi kendine ölüyorlar.
Ne güzel olurdu burada.
<laughs> Bu oyunu herkes e, oynamazdı.
Sen
Ama bir tane e, ben gelirdim, onları gıcık etmek için oynardım. Ama öyle bir şey olmaz yani. Cristiano.
Sinirlenme be dayı.
Hani İbo şu şey bir tane robot savaşı vardı ya, oynu, oynadık seninle, çılgın dörde kadar gelmiştik.
Ya. Çılgın dörtteydik.
Biz onu altı zannetmiştik ama.
Biraz matematiğimiz kötü.
Yo.
Roman Sarıyla, Roman Sarıyla yazmışlar. Biz ne yapalım? Roman. Bunların canı gitmiyor. Lan öleceğim.
Dayanırız değil mi?
Öldüm. Kaybediyoruz. Kaybetmememiz lazım.
Hayır.
Ya bir saniye kalmıştı gelmeme.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim.
Evet, bizden bu kadar.
Arkadaşlar biraz uzun oldu ama arkadaşlar abone olup e, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz. Görüşürüz.